Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aldatmak dizisinde muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Kimler Aldatmak dizisini severek takip ediyor? Videomu beğenerek sayımızı gösterelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Kahraman gerçek anne ve babasını öğrendi ve Kadriye'nin gerçek anne ve babasını öğrenen Kahraman adeta büyük bir şok yaşadı. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Kahraman doğum gününe Kadriye'yi de davet ediyor. Tabii ki de bu durumun ortaya çıkmasını da bir yandan gizlemeye çalışıyor. Yeni bölümlerde Aldatmak'ta bizleri dediğim gibi efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Güzide ve Dündar cephesinde de yaşanacaklar adeta bizleri ekranlara kilitleyecek. Güzide tabii ki de Dündar'a da test yaptırmaya çalışıyor. Kendi oğlu mu değil mi diye. Tabii ki de bu durumu fark eden Dündar ise adeta Güzide'ye tepki gösteriyor. Efsane bir bölüm daha bizleri bekliyor. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Aldatmak videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.